Selam arkadaşlar, Atricos Mobile kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar günlük %25 kar kazı yapabileceğimiz yeni bir siteyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Sitemize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı like etmeyi, çok zor değil, sadece like etmeyi sizden rica ediyorum videolarımı. Kanalıma abone olmayı, video like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı like ederseniz arkadaşlar videolarım <clears throat> daha çok izlenmeye başlayacak. Sadece burada ben hiçbir şey kazanmıyorum siz like ettiğiniz zaman. Sadece sizden videolarımın rating, YouTube ratinglerinde yukarıda gözükmesi için sizden like etmenizi rica ediyorum. Emeğime karşılık olarak. Neyse arkadaşlar. Şimdi geçelim sitemize. Sitemizin ismi Tris Asia sitesi. Dün açıldı bu site. Aynı onu günlük %25 kar yapabileceğimiz bir site arkadaşlar. Diyelim ki mesela sitemizi açtığımız zaman karşımıza burası çıkacaktır. Sitenin linkini videonun altına açıklamalar kısmında yerleştireceğim. Oradan girip kaydolabilirsiniz veya yorumlarda da yerleştireceğim linki. Oradan da girip kaydolabilirsiniz arkadaşlar sitemize. Mesela burada gördüğünüz gibi hesap makinesi var. En az 10 ruble yatırabiliriz siteye. En çok da 500 bin ruble para yatırabiliriz arkadaşlar. Diyelim ki 100 ruble yatırdığımız zaman to invest diyelim. Aa, özür dilerim arkadaşlar, şu anda yanlış yaptım. Diyelim ki 100 ruble diyelim buraya. 100 ruble yatırdığımız zaman 24 saat sonra 25 ruble kar yapacağız arkadaşlar. 125 ruble olarak çekeceğiz. 1000 ruble diyelim ki yatıralım arkadaşlar. Bu zaman 250 ruble, 10.000 ruble yatırırsanız 2500 ruble, 100 bine 25.000, 500 bin diyelim arkadaşlar. 500 bin yatırdığımızda ise arkadaşlar 125 bin ruble kar yapmış olacağız arkadaşlar. Neyse sitemize geçelim arkadaşlar. Kayıt işlemlerini nasıl yapacağımıza. Sitenin gördüğünüz gibi hey sitelerine bak, gördüğünüz gibi site parasını ödüyor. Yeşil arkadaşlar. Ben zaten tanıttığım sitelerin hepsi parasını ödüyor. Kapanmalarında sorun var. Bir site veya iki sistem çok çabuk bağlandı, kapandı. Ancak geri kalan sitelerimin çoğu, mesela diyelim ki Coin sitesi çok uzun süre 8-9 gün %50 kar olarak ödemesini yaptı. Çoğu siteler arkadaşlar, tanıttığım sitelerin çoğu ödemesini zamanında yapıyor. İyi yapıyor, hemen yapıyor ve Nasıl desem sizi kazandırıyor. Kazanan arkadaşlarımız çok oldu. Neyse, sitemize geçelim. Siteni açtığımız zaman karşımıza ilk burası çıkacak. Buradan dil seçeneklerinden Rusça, İngilizce, Çince seçebilirsiniz. Buradan Entrance Check'e tıklayarak kaydolabiliriz. Mesela buraya tıklıyoruz. Daha sonra buradan check diyoruz arkadaşlar. Burada takma adınızı buraya, buraya mailinizi, buraya parolanızı ve buraya tekrar parolanızı yazdıktan sonra buraya işaretledikten sonra to register diyerek kayıt işlemimizi yapıyoruz. To enter'e tıklayalım ve hesabımızı açalım. Buradan hesap takma adınızı ve pasaportunuzu buraya yazdıktan sonra to enter tıklayarak arkadaşlar hesabımızı açıyorum arkadaşlar. Şu anda sitenin açmasını bekliyorum şu anda arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Videonu durdurmak zorundayım. Site biraz dondu arkadaşlar. İnternette problem var. Şu anda internet problemi çözüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. İnternetim düzeldi. Evet arkadaşlar, profilimizi açtığımız zaman karşımıza ilk bu sayfa çıkacak. Gördüğünüz gibi. Burada ilk önce biz Payeer, Perfect Money, Kiwi, AdvCash, Yandex numaralarımızı yazmalıyız ki para yatırmak için. Buraya geliyoruz, aşağı iniyoruz. Burada Settings'e tıkladıktan sonra Custom Wallets ya tıkladıktan sonra buraya Payeer numaranızı, Perfect Money numaranızı buraya, Kiwi, AdvCash, Yandex herhangi bir cüzdanla yatırım yapacaksan o cüzdanı yazıp daha sonra Save tıklayarak kayıt işlemimiz tamamlanıyor. Diyelim para yatıracağız arkadaşlar. Paranı nasıl yatıracağız? Buradan gördüğünüz gibi To Invest'e tıklıyoruz. Yatıracağımız miktarı seçiyoruz. Ben 26 ruble yatıracağım şu anda. Sistemimi seçiyorum. Payeer'le. To Invest tıkladıktan sonra Payeer'e yönlendiriyor bizi arkadaşlar şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda Payeer'e yönlendirildi. Ruble'yi seçiyorum. Buradan yeşil Payeer, yani siz bunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu anlatmaya hiç gerek yok. Daha sonra buraya tıkladıktan sonra artık hesabımıza para yatmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi artık hesabımıza para yattı. Şimdi buradan My Deposit'e bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 26 ruble yattı hesaba. 24 saat sonra buradan %25 kar olarak paramı çekeceğim arkadaşlar. Paramızı <clears throat> diyelim ki 25 saat geçti. Paramızı nasıl çekeceğiz sitemizden? Bunu bakalım arkadaşlar.
Withdraw Funds'a tıklıyoruz. Withdraw Funds'a tıkladıktan sonra buraya çekeceğimiz miktarı diyelim ki 100 ruble çekeceğimiz hesabımızda para var. Daha sonra sistemimizi seçiyoruz. Payeer diyelim. Ve daha sonra Bring'i tıkladıktan sonra artık hesabımıza para gönderilmiş olacaktır anında. Site hakkında başka söyleyebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Hayır, site hakkında söyleyeceğim bir şey yok. Bize lazım olan zaten para yatırıp para çekmemiz olacaktır. Zaten sitede bir sistem var. %25'lik kar sistemi var. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videolarımı lütfen sizden rica ediyorum. Like butonuna tıklayarak like etmeyi unutmayın. Gelecek videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.